Baba, baba, bunu kırmak istiyoruz.
Ne oldu kızım? Evde mi kızım? Biz evdeyiz ki.
Ya bana ne ya, çok istiyorum.
Ama bu dışarıda korunur kızım.
Hayır.
Tamam gel kuralım. Ver.
<laughs>
Ver bakayım bunu.
Hayır, ben taşıyacağım. Neyse. Çıkartayım, çıkartacağım. Ah. Çıkartayım mı?
Çıkar.
Aa.
Aa.
Bunları şimdi tek tek yerleştireceğiz.
Sen git boşuna. İçinde biraz zorlanıyor. Bunlar ne be? Evet. Kız ne yapıyor?
Babacık.
Aa. Allah.
Ver bakayım. Bunları
Baba.
bunları böyle hepsini tek tek takacaksın.
Baba buraya kadar gitti.
Ben takıyorum, Emir çıkarıyor.
Baba şimdi ben.
Böyle çubuklarımız hazır.
Hazır.
Baba bunun bu ne ya?
Baba.
O dışarıda dışarıda onlar şey, yere çakmak için çadır uçmasın diye.
Bu ne için ya?
Asıl çadır bu.
Çadır bu mu?
O çadırın üstü.
Hmm, çok güzel.
Çok güzel, he? Çok güzel. Kurması benden. Aa, içinde zincir çıktı. Bu kimin zinciri?
Aa, baksana baba.
Bunun içinde çok güzel bir zincir çıktı. Bu kimin?
Ah.
<laughs> Hayır, o benim artık.
Sen var. Ama o baba onun var.
Artık kiminkiyse o. Tuğba, hadi bana yardım edin.
Ha.
Siz dediniz çadır kuralım. Bana bakıyorsunuz ikiniz de.
Bana ne?
Ne demek? Ben de yapmıyorum ha.
Aya.
Hadi.
Hayır.
Babası çıktı. Abi.
Çıksın oğlum, takarım şimdi.
Hı. Aa, burası çıktı baba.
Az kala düşüyordum.
Onu diyordum işte Tuğba.
Aa, abi yapma. Ya baba sen şunu hareket ettirmesen olacak.
Bunu da buraya taktık mı?
Baba.
Burası bitti.
Diğer tarafa.
Tuğba git orayı tut.
Buraya mı?
Hı hı.
Tuttum. Aa, tuttum. Aa, çıktım.
Baba yüzüme çarpacak.
Şimdi sıra diğer tarafta.
Al. İp. Al.
Baba.
Tut oğlum orayı.
Nereye?
Al düştü.
Baba burası.
Diğeri nerede?
Diğeri de. Tut bakayım kızım. Oğlum, oğlum sallama oğlum.
Tamam.
Çok sallıyor baba. O tarafa gideyim de çekeyim. Çekeyim.
Dur dur çekme, çıkacak. Ee, bak çıkardın işte.
Al.
Ya siz bana yardım edeceğinize daha çok işimi zorlaştırıyorsunuz.
<laughs> Bana ne? Benim canım istiyor çıkartmak.
Ya bu ne ya?
Benim canım istiyor çıkartma Suriyeli.
<laughs>
Baba bu nasıl oluyor? Baba bu nasıl kapanıyor?
Bu ne ya? Ben
O, o
Şimdi
bunları hiçbir şey anlamadım.
dışarıda sabit durmak için.
Bakın bunun içinde ne var? Bak. Bakın.
Emir git onu oradan kurtar.
Bakın bunlar ne?
Allah.
Baba ne yaptı?
Sonra da böyle olacak. İçine gireceğiz.
Aa.
Kaldır oğlum hadi.
Ha?
Kaldır. Kaldır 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 kaldır.
Bayılacağım. Kadın kadın.
Tuğba sen burayı tut kızım.
Ne bu ne?
Hı hı.
Çok ağırmış baba bu.
Sen burayı şöyle tut.
Baba.
Ama kaçmasın, tamam mı?
Ama kaçıyor.
Baba çok ağır.
Şöyle tut.
Baba, baba.
<laughs> Tuttum, az kaldı.
Oh.
İşte.
Ah. Allah. Baba burası ne için?
Emin sen de gel burayı tut oğlum, bize bakma.
Baba burası ne için?
Oh, nereden çıktı şimdi ya?
Allah. Nereden çıktı?
Ah, tamam.
Baba burası çıkmış.
Tut oğlum sen şurayı.
Baba burası çıkmış.
Ben hallederim orayı.
Ah.
Aa.
Çadır da kurmak zormuş be.
Çıkmış. Gerçekten de zor. İçi çok güzel. <laughs> Niye? Buraya tak da ama.
Bak buradan da geçirmek lazım şimdi.
Baba içinde ne var?
Tuğba şu lastiği aç.
Bu ne?
Lastiği aç kızım.
Aa baba düşecek. Baba, baba bunda cam yok mu?
Ah, burası tamam.
Baba şu taraf.
Şurayı bağlayalım kaçmasın tekrar. Şurayı bağladık mı?
Hmm.
Baba bunun içi aa, mahvolmuş.
İşimiz tamamdır.
Allah'ım.
Akşam akşam beni terlettiniz.
Bana ne? İçine gir.
Tamam işte.
Kapat.
Yok.
Bye bye.
E şimdi siz burada mı yaşayacaksınız?
He.
Evet.
Koskocaman ev dururken. Tuğba bir anda canavarlaştı. <laughs>
Ben yokum. Ya kapatma yeri neredeydi?
Hadi hadi kulak.
Ha buradaymış.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz? Ne çabuk yerleştiniz. Ben bunu kaldıracaktım.
Git buradan. Git.
Aa, Tuğba beni evimden kovuyor. Siz şimdi göreceksiniz.
Ne yapacağım? Bu ne?
Bunu da kapatayım üstüne de bari. Sizi görmeyeyim. Siz de beni görmeyin.
İyi yaptın iyi.
Gir içeri. Gir içeri tavuk.
Sensin o tavuk.
Bundan sonra size su da yok, ekmek de yok. Daha kalın orada. Madem o kadar çadır istiyorsunuz, al size çadır. Hadi orada kalın. Bir tane kilit yok mu? Şöyle kilitleyeyim de kapıyı açmasınlar.
Aa, bu içeriden de açılıyor. Vay sizi üç kağıtçılar. Bu nasıl bir çadırmış ya?
Hmm.
Her yerden açılıyor. Burada da kapısı yok mu bunun?
Yok.
Yok.
Ha, burada kapısı yok mu? Sadece orada var.
Evet.
Şimdi bu çadır normal, normalde kampa gittiğimiz zaman bu çadırı kuruyoruz. Evde kurmuyoruz. Ama siz çok istediniz diye şimdi kurduk. Ama bir daha evde kurmayacağız. Anlaşıldı mı?
Aha.
Evet.
Tamam.
Hayır anlaşılmadı.
Hayır anlaşıldı.
Hadi şimdi oynayın. Oynayın sonra kaldıracağım.
Tamam. Telefon da getirdim.
Bye bye.
Bay bay.
Çocuklar. Siz oynamaktan sıkılmadınız mı? Hadi kaldırayım bunu. Uyuyorsunuz.
Hayır baba uyuyacağız ama biz.
Ama yatağınız var kızım.
Evet burası çok dar.
Burada ne işiniz var?
Ama burası çok dar.
İyi uyuyun. Hadi uyu geceler.